Evet, bagaj kapağı altındaki şuradan başlayan şuraya kadar giden şu plastik kısmı sökeceğiz. İlk önce şurada bir tırnak var, iki tane. Onu kurtarıyoruz ve şuradan da kurtardığımız zaman şurada da tırnaklar var. Ee, şu naylonun altından ee, şu şekilde yukarı doğru şu şekilde çıkartıyoruz. Ee, şurada bir tırnak var. Diğer yanda bir e, tırnak var. Tabi e, ucu var bunun. Buradaki ucu e, şuraya düştü. Bu şekilde çıkartıp burada temizlik veya elektronik aksam gibi e, kısımların bakımını yapabiliriz. Şöyle göstereyim. Çıkmış oldu.